Selamlar arkadaşlar. Galatasaray Alanyaspor maçı bir sıfır üstünlüğümüzle sona erdi. Maçtan çok hakem katliamını konuşacağız. Son dakika seksen dokuzda verilmeyen penaltımız var. doksan artı ikide adamlar önüm, önündeki Jakobs'u indiriyor, düşürüyor. Net temas var. Ona rağmen hakem devam ettirdi. O Serdar Dursun denen kazma boş kale kaçırdı da bir bir olmadı maç. Ben merak ediyorum. Gol olsaydı acaba V A R iptal edecek miydi? Çok merak ediyorum. Hakemin gözü önünde oluyor. on metre ileride oluyor. Jakobs adamın önünde indiriyor aşağıya. Hala hakem oyna diyor. Onun da önemlisi Salah'ı seksen dokuzda ya, ya V A R çağırsa zaten penaltıyı alacağız. V A R da çağırmıyor ilginç bir şekilde. Ben anlamıyorum. Ya o kadar algı demek ki işe yarıyor bizim Türkiye'de. Ya yeni gelen Hacı Osmanoğlu da o kadar V A R'da hata olursa affetmem dedi. Bakalım ne olacak, merak ediyorum. Yani niye V A R çağırmadı anlamış değilim. Ya maçın sonu çok gergin bitti. Özellikle bizim açımızdan bir sıfıra kilitlenmiş bir maçtı. Yani maçın son dakikaları çok hareketliydi. Gerginlik de. Hakem performansı normalde beğendiğim bir hakemdir. Ki maç içinde ikili pozisyonlarda, ikili mücadelelerde bence doğru karar verdi. Her düşene faul çalmadı. Bunlar güzel şeyler. Ama iki tane net hatası var ya. Ya seksen dokuzda Salah'ı takmış. V A R çağırsa kendi de gördü muhtemelen. Bekledi. V A R'ın çağırması bekledi. V A R da çağırmadı. doksan artı ikideki pozisyon daha vahim bir durum. Önünde Jakobs geçiyor. İndiriyor Jakobs'u. Devam ettiriyor. Yani boş kale veriyor. Ne güzel memleket. bir bir olsa öyle V A R da çağırmayacak. Maç bitecek. iki puan daha buradan olacağız. Yani hakem katliamı yaşandı. Özellikle son beş dakika çok konuşulması gereken pozisyonlar yaşandı. Maça gelirsek arkadaşlar, tabii ki stresli bir maç oldu Galatasaray adına. Çünkü hem geçen hafta Kasımpaşa maçı üç üçten üç sıfırdan üç üçe gelmesi, hem de hafta içi Avrupa Ligi'nde iki sıfırdan iki ikiye getirmemiz hem Okan Buruk için bir stresti hem de biz taraftarlar için, futbolcular için tabii ki büyük bir stresti. İlk yarı fena oynamadık aslında. Şöyle fena oynamadık. Muslera yere yatmadı. İsabetli hiçbir pozisyonu yok Alanyaspor'un. Kale, kalemize gelemedi. Biz de birkaç yani daha fazlasını bulabilirdik ama fena değildik. Aslında son pasları yapsak iki sıfır üç sıfır da ilk yarı bitebilirdi. Nitekim golü de yirmi sekizinci dakikada Yunus Akgün attı. Son haftaların yükselen yıldızı. Kim derdi ki sezon başı konuşulsa herhalde Yunus Akgün'ü ilk on bire hiçbirimiz yazmazdık ama hepimizi mahcup ediyor. Mükemmel oynuyor son üç dört haftadır. Bugün de golünü attı. Golü de mükemmel attı. Sara'nın mükemmel asisti. Yani sekiz numara Sara'ya niye bu kadar para veriliyor? Cevabını aldık. kırk metreden defans arkasına mükemmel bir pas attı. Yunus Akgün hem kontrol hem bitir, bitiricilik birinci sınıf santrafor vuruşuydu. Tam bir top class'tı. Yani bu aralar Icardi'den görmediğimiz golleri Yunus Akgün atıyor ne yazık ki.
Ee, onun dışında ilk yarı için söyleyeceğimiz top genelde bizdeydi. Kaleye pek Alanyaspor'u yaklaştırmadık. Davinson Sanchez yine mükemmel oynadı. Abdülkerim'i çok sahada göremedik özellikle ilk yarı. Icardi yine yoklar oynadı. Icardi için ayrı parantez açmak gerekiyor. Yani sakatlıktan döndü ama bir kişi bize eksik oynatıyor diyebiliriz. Evet, iki sezonda da aslında çok böyle mücadeleci, fizik gücü yüksek bir oyuncu değil, biliyoruz hepimiz. Daha çok biz onu golleriyle, yaptığı klas vuruşlarıyla hatırlıyoruz ama bu sezon onu çok göremedik. Yani son sakatlıktan döndü. Bugünkü maçta, geçenki maçlarda yani bizi eksik oynatmaya devam ediyor. Osimhen'in kıymetini bildiğimiz maçlardan biri oldu. Osimhen gerçekten farklı bir oyuncuymuş. Çok rahatlatıyor etrafındakileri. Servisleri özellikle çok iyi yapabiliyor. Bunu Icardi'de pek göremedik. Hatta ikinci yarı bir pozisyon var. Bomboş topu atıyor kornerden, adama geri veriyor, ofsayta düşürüyor. Yani böyle saçma sapan. Hatta bir pozisyon daha var böyle aklımda kalan. Bir metreye top atamadı. Yani o kadar mı gücün yok Icardi? Ya aldığın paranın hakkını vermen gerekiyor. Gol atmazsan artık eleştirilere katlanacaksın. Ki seni çok seviyoruz ama bu işler böyle. Performans olmazsa eleştirilirsin. Solda Jakobs'u beğeniyorum. Bu maçta da bence mükemmel oynadı. İyi oynamaya devam ediyor. Maşallah diyelim. Sağ beki keşke Jelert yerine iyi bir sağ bek alsaydık. Her maç izlediğimde onu söylüyorum. Kaan Ayhan'ın Torreira'nın yanında olması gerekiyor sertlik olarak. Çünkü Mertens de yani otuz sekiz yaşındaki bir on numaradan bahsediyoruz. Bizi altmışlardan sonra düşen bir Mertens görüyoruz. Keşke Sara'yı on numara oynatıp böyle Kaan Ayhan Torreira ikilisi yapabilsek diyorum. Ya ilk yarı bu şekilde bitti arkadaşlar. İkinci yarıda çok yine bir Kasımpaşa benzeri maç gördük. Kaleye gittiğimiz bir maç olmadı. E, aklımda kalan, kalan sadece e, kornerden gelen ve Abdülkerim'in vurduğu bir pozisyon var. Kaleci Ertuğrul'un çıkardığı kornerden kafa vuruşu. Başka da öyle bir pozisyonumuz yok. Salah'ın e, son pasları yapabilse aslında atabileceğimiz pozisyonlar vardı ama yani Kasımpaşa maçına benzetiyorum. Yine kötü oynadığımızı düşünüyorum. Alanyaspor'un üstümüze gelmesine izin verdik. Ya maçın son dakikalarına kadar çok böyle bir hareketlilik olmadı ama son beş dakika gerçekten çok gergin bir maçtı iki taraf adına da. Ya dediğim gibi hakem performansı son dakikalara kadar fena değildi. Beğendiğim bir hakem ama iki net hatası, yani bariz hatası, ben anlamıyorum yani. Fenerbahçeliler, Acun Ilıcalı olsun, Ali Koç olsun, bunlar konuşup algıyla mı olacak bu işler?
Ya kardeşim görüyorsan V A R çağıracak, vereceksin penaltıyı. Adam, adamların kaçırdığı golde de ya faali görüyorsun. Sen niye oynatıyorsun? Ver faali. Adama diyelim ki Serdar Dursun attı, bir bir oldu. Bekle ki V A R çağırsın. E V A R çağırmazsa ne olacak? bir bir maç bitecek. Ne güzel memleket. Fenerbahçe maçında Kadıköy'de bunu yapabiliyor musun? Ya da Beşiktaş'ta, Vodafone'da. E niye bizde peki bu kadar rahat veriliyor? Bir algıdır tutturulmuş ya. Yani iki yıldır söke söke aldığımız şampiyonluğu bu sene de almak istiyoruz. yirmi beşinci yıl, yirmi beşinci şampiyonluğu alıp beşinci yıldızı, gerçek beşinci yıldızı takmak istiyoruz. Yani ne yapalım? Acun Ilıcalı işte adalet sağlanırsa gerçek şampiyon biz olacağız falan. E geçen iki hafta önce üç bir yendik işte sizi. Çok iyiyseniz bizi yenseydiniz hem de kendi sahanızda. Algılarla böyle ligi götürme derdinde. Tamam biz Okan Buruk'u diğerlerini eleştiririz. Kendi oyuncumuzu eleştiririz ama arkadaş gördüğün pozisyonda bir zahmet ver. Ya maç için bunları söyleyebilirim. İsim isim gidersek Yunus ikinci yarı çok ortada yoktu. İlk yarının yıldızıydı. Sara genel anlamda iyiydi. Mücadele, mücadeleciydi. Barış Alper'e de ayrı bir başlık atmak gerekiyor. Geçen sezondan beri herhalde yetmiş yetmiş birinci maçını oynuyor. İlla ki vücut yoruluyor. Bunlar sonuçta robot değil. Ama yani düşüş Barış Alper'de var. Gözle görülür bir şekilde düşüş var. Özellikle son pozisyonlarda çalım atıyor. Ya daha mantıklı vuruşlar yapamıyor. Pas vereceği yerde şut çekiyor. Dribling yapacağı yerde saçma sapan top kontrollerini beceremiyor. Yani düşüş gözle görülür bir şekilde var. Umarım milli takım arası ona iyi gelir. Şu milli maçta da umarım Montella çok oynatmaz da biraz dinlenme fırsatı bulur diyebiliriz. Bir başlık da şeye söyleyeyim bu arada. Hafta içi Transfermarkt diye bir site var. Futbolcuların değerini belirliyor. Fenerbahçeli muhtemelen bu arkadaşlar. Kim yönetiyor çok da bilgim yok ama e, birkaç bilgi edindim. Mesela Osimhen'i yüz milyonluk oyuncuyu yetmiş beşe düşürmüşler. El Nesiri on yediden yirmiye mi yirmi ikiye mi ne çıkarmışlar. Oğuz Aydın'ı dört virgül üç milyon eurodan beş buçuk milyona çıkarmışlar ki Oğuz Aydın oynadığı maç yok. Toplasan sezon başından beri yarım saat ya oynadı ya oynamadı. Yani neye göre bu değer biçiliyor anlamış değilim. Ya Szalai oyuna girdi. Yani Szalai'ye de daha erken olduğunu düşünüyorum. Ee, şu an Beşiktaş'ta olan bizim aldığımız Rashica'ya benziyor oyun tarzı. Birkaç pozisyonda son vuruşları daha mantıklı değerlendirip daha doğru yere çevirebilse yani iki sıfır üç sıfır olabilirdi. Onda hala bekleme taraftarıyım. Kendini umarım ileride bulacaktır. Bizim için gergin oldu ama almamız gereken bir maçtı. Çünkü iki maçtır böyle üç sıfırdan üç üç, iki sıfırdan iki iki takım üstünde büyük gerginlik vardı. Yani bir rahatlama maçı oldu bizim için. Özellikle Okan Buruk için. Ya Okan Buruk'u daha detaylı konuşabiliriz.
Ya kısaca söyleyeyim, aslında milli takım arasında bu konulara değinmek istiyorum. Ee, Okan Buruk için şunu söyleyelim arkadaşlar. Adam şimdi eleştiriyoruz. Ben de eleştiriyorum. Özellikle bu sezon bazı maçlarda cidden performans olarak düşük, formsuz başladı sezona. Yaptığı değişiklikler olsun, işte üç sıfırdan iki sıfırdan maç vermeler olsun. Tabii ki Okan Buruk'a yazdığımız maçlar. Ama ben çok çabuk kredisi tüketilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani en az bir ne bileyim yani puan farkı şu an lideriz. Arada atıyorum beş altı puan fark yok göndermek için. E, o zaman yani tam önemli kritik maçları kaybettik. Aklımıza gelen işte bu sezon ne var? Beşiktaş'ın beş sıfırlık maçı, Young Boys maçları var. İşte iki sıfırdan iki ikiye gelen Rigas maçı var. Bunları sayabiliriz. Ama yani şu da var. Derbide gitti üç bir yendi. Hatta beş altı olacak maçı orada kazandık. E, ligde lideriz. E, yani bir beraberliğimiz var. yedi galibiyetimiz var. Ya bunlar artı yönleri. Erken olduğunu düşünüyorum yani tepki için. Çünkü daha kaybedilmiş bir şey yok. Ya Avrupa Ligi'nde de dört puanımız var öyle ya da böyle. Ki ben çıkacağımızı düşünüyorum. Hatta biraz daha Tottenham ve Ajax maçlarından en azından bir üç ya da dört puan alırsak ilk sekizde çıkacağımızı düşünüyorum. Yani o yüzden erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü ya hatırlayın üç sezon önce biz on üçüncülükten gelip iki şampiyonluk elde ettik. Bugünlere geldik. Yani kötü sezonlarımız da var. Şu da değiliz. iki bin on dört iki bin on beş sezonunu hatırlayın. Prandelli ile başlamıştık. E, Prandelli iyi bir kadronun başına gelmişti ama bir türlü top oynatamıyordu. Bunu bariz bir şekilde o dönem izleyenler hatırlıyordur. Daha sonra Hamza Hamzaoğlu geldi ve şampiyon olmuştuk. Öyle bir durumumuz yok şu an. Yani öyle ya da böyle baskılı oynuyoruz. Golü buluyoruz. Çok da böyle yenildiğimiz maçlar yok. Ligde yenilmedik. Avrupa Ligi'nde daha yenilmedik. İki tane kritik maçtan sadece çıkamadık Young, Young Boys maçlarından. O da biraz açıkçası hem form düşüklüğü, işte Abdülkerim olsun, Davinson Sanchez'in olmaması olsun, biraz şanssızlıkla sezona başladık. Beşiktaş maçı da keza öyle. Evet yenilecektik ama beş tane yiyecek kadar da bir oyun oynamayacaktık. Şanssızlıklar üst üste geldiğini düşünüyorum. Ama milli takım arasında böyle girmek mutlu etti. Okan Buruk için de bir rahat nefes almış oldu. Umarım milli takım dönüşü Antalyaspor deplasmanıyla başlayacağız. Daha sonra en kritik maçlarımızdan biri olacak Beşiktaş maçıyla devam edeceğiz. Bence Antalya'yı yenip Beşiktaş'ı yenersek bu sezonun gerçekten yine şampiyonluğun en büyük adayı olacağız. Yani algılar da bizi durduramayacak. İster Fenerbahçe'si ister Beşiktaşlısı. Zaten haftalardır algı yapa yapa en fazla penaltıyı bize çalıyorlar. Bugün penaltı yine bize çalmadılar. Son dakika faulümüzü yine vermediler. Bakalım nereye kadar. Fenerliler çıksın bu akşam konuşsun mesela. Niye son dakika pozisyonda adama faul yapılıyor, faulü veremiyor? Ya da penaltımızda niye V A R çağırmıyor? Salah'ı net takıyor, düşürüyor. Çağırsın versin.
Her şeye konuşmayı biliyoruz. O Acun Efendi çıksın mesela kendi derbide Fenerbahçe Galatasaray maçında üç birlik olan o penaltıyı konuşsun mesela. Penaltı mıymış? O penaltıysa Yunus'a da çalsın diyebiliyor mu bunları? Diyemiyor. Fenerler zaten anlamak zor ama neyse biz işimize bakalım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. üç yüz yirmi üç aboneyiz şu an. Hedefimiz tabii ki beş yüz aboneyi yakalamak. İzlerseniz de beğeni atarsanız da sevinirim. Yorumlarınızı zaten okuyup cevap veriyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.